Hepinize sevgiler arkadaşlar. otuz Eylül Çarşamba günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkileşimler var? Şimdi onların üzerinden geçelim. E, tüm gün Ay Balık burcunda ilerlemesini sürdürüyor olacak arkadaşlar. Önceki iki günde olduğu gibi. Dolayısıyla daha hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde kullanabileceğimiz, duygusal anlamda huzur ihtiyacımızın ön plana çıkacağı, duygusal olarak, e, içsel olarak biraz daha derinlerde o hayal dünyamızı çalıştırabileceğimiz bir gündeyiz aslına bakarsanız. Burada fedakar ve özverili tavırlar, etrafımızdakilere yardımcı olma e, durumu, isteği, arzusu e, biraz daha geçerli olacaktır. Burada e, gölge yönler olarak ne söylüyoruz? E, karşımızda eğer ki bu iyi niyetimizi suistimal etmeye yönelik birileri varsa onların bu niyetini görmemezlikten gelmek ya da tam olarak anlayamamak durumu söz konusu olabilir. E, bu da bir takım suistimalleri beraberinde getirebilir. Ardından tabii ki hayal kırıklıklarına bağlanabiliyor arkadaşlar. Ama ilham gerektiren bir takım işlerimiz ve uğraşlarımız varsa Ay Balık burcunda olduğu zamanlarda oldukça etkili sonuçlar elde edebiliriz. Ne gibi etkileşimler var ondan bahsedeyim biraz da. Ee, öncelikle tabii ki yirmi dokuzu otuzuna bağlayan gece yarısından sonra sabaha karşı diyelim. Ee, ayın e, Jüpiter'le e, ve daha sonrasında da Neptün'le e, pozitif etkileşimleri var. Jüpiter'le daha doğrusu pozitif etkileşim, Neptün'le de kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. E, bu ikili e, tam olarak aslına bakarsanız rüyalar, mesaj içerikli rüyalar, o hayallerin içimizdeki o hani e, bilinçaltımızda yer alan şeylerin bir açığa çıkması konusunda aslında oldukça etkili e, etkileşimler. E, dolayısıyla bana sorarsanız otuz Eylül tarihinde gece görmüş olduğunuz rüyaların anlamlarını araştırmak isteyebilirsiniz. Orada gerçekten mesajlı bir takım rüyalar, içerikler ön plana çıkabilir. Burada diğer taraftan aslına bakarsanız bu hayalleri veya hani bu rüyaları aldıktan sonrasında buradaki mesajları diyelim deşifre etmeye çalışırken aşırı hayalci olmamakta da fayda var. Çünkü hani Balık burcu etkisi içerisinde o gerçekler ve hayal dünyası arasındaki gelgit bazen tam olarak ayrıştırılamayabiliyor. Dolayısıyla o hayallerin içerisinde kaybolmak, gerçekleştirmesi oldukça zor konulara, yollara girmek e, söz konusu olabilir. Bu da işte dediğim gibi hayal kırıklıklarını tetiklemesin sonrasında. Ama hani gece gördüğünüz rüyalarda oldukça güzel mesajlar geliyor olabilir. Belki bir kenara not etmek, daha sonrasında da anlamlarını araştırmak isteyebilirsiniz. Gün içinde neler var? Ee, öğlen saat iki sularında Ayın Plüton'la e, pozitif yönlü etkileşim var arkadaşlar. E, Ayın Plüton pozitif etkileşimi aslına bakarsanız fikir ve düşüncelerimizi karşımızdakilere daha net ve kolay geçirebilmek konusunda bize destek sağlıyor. Burada otorite pozisyonundakilerin yardımını da almamız durumu söz konusu olabilir.
Ee, burada özellikle işte hani gece gördüğümüz rüyalar belki aşırı hayalci kalabilir demiştim. Ayın Plüton pozitif etkileşimi bu hayalleri biraz daha gerçekçi ve ayakları yere basan hale dönüştürebilmek konusunda da destek sağlayacak aslına bakarsanız. Hatta akşam saat yirmi sularında Ayın Satürn'le de pozitif etkileşimi var. E, bu da aynı şekilde yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişilerin tavsiyelerini almak, onların yönlendirmeleri sayesinde bir şeyleri gerçekleştirebilmek, ayakları daha yere basan, daha istikrarlı ve sürekliliği olabilecek işlere imza atabilmek konusunda bize fayda sağlıyor. Ay en son e, akşam yirmi sularında Satürn'le etkileşimini gerçekleştirdikten sonra da boşluğa girecek arkadaşlar. Gecenin geri kalanını da o şekilde boşlukta tamamlıyor durumda. E, çarşamba günü de kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.